Değerli izleyenler, Milli Ekonomi Kanalı ekranlarında piyasalarda gün ortasıyla yeniden karşınızdayız ve gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet, bu saatimize yine çok değerli bir konuğumuzu ağırlayacağız. Ee, Ekonomist Doktor Burak Köseoğlu bizlerle birlikte. Burak Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Figen.
Nasılsınız Burak Bey?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı. Dünya nasılsa biz de o kadar e, iyi veya kötüyüz.
Çok Evet e, Burak Bey, e, yani aslında tam da e, girmeyi düşündüğüm noktadan e, siz de nasıl olduğunuzu ifade ettiniz. Şimdi hem yurt içinde aslında e, önemli verileri karşılayacağımız bir hafta ve e, e, haber akışlarını da takip ediyoruz bir yandan. Bir yandan da küresel anlamda önemli gelişmeleri ve haber akışlarını takip ettiğimiz, önemli verileri takip ettiğimiz bir hafta içerisindeyiz. Zira aslında ben şurayla başlamak istiyorum küresel taraftan. Orta Doğu'da tırmanan bir gerilim var. Bugün yirmi beşinci günün günü içerisinde bir yandan tabii vicdani boyutu, insani boyutu çok bambaşka. O bambaşka aslında bir program isteyen bir boyut. Bir yandan e, hem dünya e, siyasetine hem de bir yandan dünya ekonomisine de sirayetleri var. Tabii ekonomik boyutlarını da e, konuşmak isterim bir yandan. Şimdi Orta Doğu'da tırmanan bu gerginliğin birçok aslında enstrüman üzerinde de e, sirayetlerini yaşıyoruz. Örneğin şuradan başlayalım Burak Bey. Şimdi sizinle daha önceki yayınlarımızda da hep konuşuyorduk biliyorsunuz. E, altından bahsediyorduk. Altının e, iki bin yetmiş dolarları gördüğü zamanlarda yeniden bir e, düşüş trendine girdiğinde takip etmiştik. bin dokuz yüzlerin altına sarktığında hatta size altın için ilerleyen dönem e, zarfında ne beklersiniz diye sorduğumda e, altın beni şaşırttı ama yeniden yükselişini bekliyorum demiştiniz. Şimdi ilk olarak e, aslında direkt etki ettiği e, enstrümanların başında altın ve petrol geliyor. Şimdi burayla başlayalım istiyorum. Zira yarın Fed'in de kararı var. Şimdi altının bu yükselişinde ve yükselmeye devam etmesinde önümüzdeki günlerde Fed'in alacağı kararın nasıl bir etkisi olur ya da oradan ayrışır mı? Ve önümüzdeki günler için altınla ilgili beklentileriniz neler? Bir yandan buna petrol de ekleyelim.
E, Figen Fed tek başına e, tabii ki altın fiyatında etkili olmak için yeterli değil. Aslında altın güvenli liman olduğu için özellikle savaş ve şu anda Gazze'de devam eden savaş e, altın üzerinde etkili olacak. iki bin doları nitekim dün geçtik ama tekrar bin dokuz yüz dolarlara doğru bir hafif salınım yaptı. Ee, önümüzdeki günlerde savaşın süresinin ve şiddetinin uzamasına bağlı olarak büyük ihtimalle altın iki bin dolar ve üzerindeki rakamları tercih edecek bence. Ee, bunu izleyip görmemiz lazım ama altının kısa sürede ben düşeceğini ummuyorum. iki bin ve üzerindeki rakamları yakın zamanda tekrar göreceğiz gibi gözüküyor.
Evet, e, şimdi bir yandan da petrol e, piyasasına, petrole bakalım istiyorum. Çünkü oradaki e, gidişat da önemli. Şimdi bir, bir düşüş vardı aslında petrolde ama dün e, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yaptığı açıklamanın ardından petrolde de bir yükselişi gördük. Önümüzdeki süreç zarfında hani uluslararası kurumların yaptığı açıklamaları da çok konuşuyorduk geçtiğimiz aylar içerisinde. Örneğin bir Goldman Sachs bu yıl e, petrol fiyatlarının yüz dolara aşmasını beklediğini de ifade etmişti hatırlarsanız. E, yine keza böyle açıklamalar da vardı e, petrolle alakalı. Şimdi bu noktada önümüzdeki günler içerisinde, yani kısa vadede, Ee, kısa vadeli soruyorum çünkü neden? Savaşın gidişatı şu an bir yandan da yayılma riskinden de bahsediyoruz ki yapılan açıklamalar aslında Suriye'ye de belli bir miktarda yayıldığı noktasında Birleşmiş Milletler'den yapılan bir açıklama vardı. Yine dün keza Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan açıklamada da savaşın yayılma riskinin çok yüksek olduğu noktasında. Yani buradaki haber akışları çok önemli. Bu da petrol üzerinde nasıl bir etki gösterecektir önümüzdeki günler için?
Önce e, kendi e, planlamamda ve e, yapmış olduğum simülasyonlarda petrolü biz yıl sonuna kadar e, doksan yüz dolar aralığında görmeye devam edeceğiz. Yani bir kere seksen dolar ve altındaki rakamlar e, çok telaffuz edeceğimiz rakamlar olmayacak maalesef. Dolayısıyla ortalamada da seksen beş doksan dolar bandını göreceğiz. Petrolde yakın planda yine düşüş olmayacak. Senin dediğin gibi eğer e, bulaşma etkisi olursa, bulaşma etkisiyle birlikte e, petrol fiyatını e, yukarı doğru göreceğiz büyük ihtimalle. Ama ben e, kısa dönemde Figen doksan yüz dolar aralığını genel telaffuz etmeye devam ediyorum. Yani çok iyimser tahminlerde biliyorsun yedi seksen dolarların altı konuşuluyor ama ben bunun çok yakın planda gerçekleşeceğini düşünmüyorum.
Evet. Ee, şimdi e, evet, Orta Doğu'da tırmanan gerginliği takip ediyor olacağız. Zira küresel piyasalar e, üzerinde de yaklaşık üç haftalık bir dönemdir e, bir dalgalanmayı takip ediyoruz. Şimdi içeride kendi borsamızı da konuşacağız ama küresel borsalar üzerinde de bir dalgalanma hakim. Bir yandan da e, Burak Bey, şimdi e, bu akşam F E D toplantıları başlayacak. E, keza bütün aslında piyasanın e, gözü kulağı da oraya çevrilmiş durumda. Yarın Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D'den de faiz kararını göreceğiz ki zira bu da e, piyasalar için önemli olacak. Şimdi aslında e, bu toplantı için F E D'in e, bu e, toplantıda faizi sabit bırakması e, noktasında e, görüşler e, belirtiliyor ama e, gelen makroekonomik verilere de baktığımızda Fed'in elini güçlendirecek veriler de var. Yani siz bu anlamda neler söylersiniz? Sondan bir önceki faiz arttırımında ne yapar sizce F E D?
E, F E D, e, ben yüzde elli elli burada karar noktasında kullanmak istiyorum kendi görüşüm olarak. E, çünkü Amerika'da ekonomi hala güçlü.
Evet.
Ekonomik veriler hala güçlü. İşsizlik tarafı hala güçlü. Beklenilen işsizlik oranlarına doğru bir çıkış olmuyor. Dolayısıyla F E D burada mutlaka yirmi beş baz puanlık daha bir hareket ben yapacağını düşünüyorum. E, piyasalar bunu duymak istemeseler de e, böyle bir karar alabilir. E, ve F E D hala kararsız konumuna devam ediyor. Çünkü istediği verileri göremiyor. E, dolayısıyla bu verileri göremediği sürece enflasyonu net olarak e, kontrol altına almış olduğunu düşünmüyorum. Bunu hep konuşuyoruz. Hedef iki ama hedefin çok üzerindeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla hedefe uzaklığımız çok fazla olduğu için bir kere daha faiz hakkını kullanıp yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı yapabilir. Bunu ben yüzde elli ihtimal olarak görüyorum.
Hı hı. Şimdi Burak Bey, hazır küresel e, piyasalardan devam ederken yarın F E D kararlarını da takip ediyor olacağız. Elbette piyasalar için de e, önemli olacak e, bu karar. Şimdi ne gelecek oradan, siz de burada bu, bu anlamdaki tahminlerinizi de ifade ettiniz. Şimdi bir yandan aslında haber olarak düşmedi ama veri olarak hazır küresel e, piyasaları konuşurken şurayı da e, konuşalım istiyorum sizinle. Euro bölgesinden şu an TÜFE verisi geldi. E, sadece veri olarak ve üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla e, verisini aldık. Tüketici yani e, Euro bölgesi e, yıllık TÜFE e, verisine baktığımızda Ekim ayı için e, şu anda yüzde iki nokta dokuzu görüyoruz. Önceki e, rakamda yüzde dört nokta üçtü. Şimdi burayı nasıl değerlendirirsiniz bu rakamı? Bir yandan da e, gayri safi yurt içi hasılada e, yüzde eksi Yüzde e, sıf, eksi sıfır nokta biri görüyoruz. Yani bir daralmaya işaret. Dün de Almanya'dan gelen büyüme verisi vardı. Orada da bir daralmaya e, daralma ibaresi görmüştük. Şimdi e, hem ülke bazında, yani Almanya'dan dün gelen veri, bugün de Euro bölgesinden gelen hem e, TÜFE hem de gayri safi yurt içi hasıla verisini nasıl değerlendirirsiniz? Bir yandan çünkü bu veriler aslında en büyük e, ticaret partnerlerimizin olduğu ülkelerde, e, Avrupa Birliği'nde olan ülkeler, Euro bölgesinde olan ülkeler. Yani dolayısıyla da Türkiye'ye olan sirayetleri dış ticaret e, noktasında nasıl olur, nasıl değerlendirirsiniz?
E, gayri safi hasıla tarafında gördüğümüz sıfır nokta birlik e, düşüş beni çok şaşırtmadı. Aslında ben bu oranın önümüzdeki aylar daha da artmasını bekliyorum. Çünkü Avrupa'da zaten ekonominin daraldığını çok önceden görmeye başlamıştık.
Hı hı.
Şimdi artık veriler de teyit etmeye başladı. Avrupa'da ekonomi bir müddet daralmaya devam edecek. Özellikle Almanya tarafında bunun daha şiddetli olacağını tahmin ediyoruz. Zaten üretim verilerinden ve talepten de bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bunun olumsuz tarafı, senin de söylediğin gibi Türkiye'nin e, önemli ekonomik partneri olan Avrupa Birliği e, ve ciddi bir daralma bizi gelecek seneki ihracat rakamlarında olumsuz olarak etkileyecek. E, ama öte taraftan enflasyon tarafındaki TÜFE'ye baktığımızda iki nokta dokuzluk rakam sevindirici bir rakam. E, hedeflenen e, enflasyona doğru hızla aşağıya doğru geldiğini görüyoruz tüketici tarafına. E, bu eğer iki üç ay boyunca sürekli olacaksa ve düşmeye devam edecekse bu Avrupa için son derece iyi bir haber. Ama ben bunun e, talep e, daralması sebebiyle biraz da etkili olduğunu e, ve devam ettiğini düşünüyorum. Bunu izleyip görmemiz gerek. Aynen F E D gibi e, Avrupa Merkez Bankası bunu zaten üç dört ay takip ettikten sonra daha net açıklamalar yapacaktır. Bizim için de bu geçerli bence. Bunu birkaç ay görmemiz lazım sürekliliğini. Ama TÜFE tarafı sevindirici bir haber. Hem Avrupa için hem aslında tüm dünya için.
Evet. Enflasyonda bir azalma ama büyümede de bir daralma e, söz konusu burada. Ki dün Almanya'daki büyüme verisi de daralmaya işaretti. Tabii önümüzdeki günler içinde e, bunun getirilerini görüyor olacağız. Şimdi e, bir yandan da e, şöyle Asya Pasifik tarafındaki e, aslında gelişmeleri de değerlendirelim. Japonya Merkez Bankası e, artan fiyatlar ve Japon yeninin devam eden düşüşüne yanıt olarak para politikasında değişikliğe gitti. E, Burak Bey, şimdi e, Japon Merkez Bankası'nın e, bu değişikliğini nasıl değerlendiriyorsunuz? E, genelde aslında e, hep e, biliyorsunuz ki e, bu anlamda Japon Merkez Bankası e, para politikasında hep sabit bırakmayı tercih ediyordu biliyorsunuz ki.
Ya o da şeye bağlı.
Ne dersiniz?
E, Japonya tarafında aslında Asya'nın en kötü şu anda giden ekonomilerinden e, birisi Japonya değil. E, aslında Çin tarafında işler her ne kadar büyüme verileriyle iyi gibi gözüküyor olsa da maalesef aslında işler çok fazla iyi gitmiyor. Asya Pasifik tarafında aslında iyi gitmiyor. Japonya'da bunun etkilerini artık görüyor ve hissediyor. Hem e, gayri safi hasılalarda hem ihracat rakamlarında hem enflasyon tarafında bunlar gayet hissedilir durumda. Bu seferki eskiden daha önce yaşadığımız dünya krizlerinde, ekonomik krizlerde genel olarak bu dünyanın geneline yayılmış krizler olarak gözlemlemiyorduk. Yani bu lokal olarak Amerika'da, lokal olarak Asya'da, lokal olarak Avrupa'da oluyordu. Bu seferki durum sanki biraz daha e, genele yayılmış gibi. Bunlar içindeki en iyi durumda olanı da Amerika.
Hı hı.
E, bunun dışındaki kıtalarda gerçekten e, önemli problemler var. Japonya'da ilk defa bu kadar karışık veriler ve dünyadan bu kadar karışık veriler alırken diğer yanda Asya tarafında da kötü verilerle çarpışıyor. Dolayısıyla Japonlar için de bunun e, yeni bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. E, onun için onlar da şu anda hareketlerini daha temkinli ve e, bizi şaşırtıcı yönde e, daha değişik e, şekilde yapmaya başladılar. Bunun devam edeceğini düşünüyorum iki bin yirmi dörtte de, çünkü iki bin yirmi dörtte bu karışıklık devam ediyor.
Hı hı. Şimdi e, Burak Bey, evet, e, küresel anlamda gelişmeleri e, bu şekilde e, özetledik aslında. E, tabii ki bu küresel anlamdaki gelişmeleri de her gün takip ediyoruz. Şimdi bir yandan içeriye dönecek olursak e, bugün Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı e, konuşmalar da elbette ki önemliydi. Şimdi e, Bakan Şimşek küresel enflasyona atıfta bulundu ve iki bin yirmi iki yılında son yirmi beş yılın en yüksek seviyesine ulaştı ve sıkı para politikasıyla iki bin yirmi üçte e, gerilemesi beklenen enflasyonu hala yüksek olduğunu belirtti ve e, Şimşek enflasyonun iki bin yirmi dörtte düşmesi beklense de sıkı parasal duruşun bir süre daha devam etme ihtimalinin bulunduğunu ifade etti. Bir yandan da tabii Bakan Şimşek e, cari açığın da e, düşüş trendine e, girdiğine vurgu yaptı konuşmasında. Ayrıca e, e, aynı zamanda da altın ithalatının azalmasında cari açıkta e, azaltıcı bir etki e, yaratabileceğini de söyledi. Şimdi kredilerde selektif bir durum politikası vardı. E, ne dersiniz? Burada atılan adımların devamını beklemek lazım mı? Bir yandan da Bakan Şimşek'in e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı e, bu konuşmayı nasıl değerlendirdiniz?
E, kısa bir özet yapalım. E, zaten şu anda Sayın Şimşek, e, Gaye Hanım'ın da katıldığı bir kompozisyonla beraber e, bir süredir göreve geldiğinden bu yana enflasyonun düşüşü, e, para piyasalarının daraltılması e, ve daha makul faiz sistemine geçilebilmesi için bir iş planı, strateji geliştirdiler. E, bu plan dahilinde düzenli olarak Merkez Bankası faiz artışlarına devam ediyor. E, öte taraftan da e, talebi daraltmak e, adına burada çeşitli bankalar üzerinde krediyle ilgili önlemler alınmaya devam ediyor. Önümüzdeki aylarda da büyük ihtimal tüketici tarafında kredi kartlarında asgari ödeme limitlerinin arttırılması, kredi kartlarındaki taksit sayılarının düşürülmesi gibi e, stratejik yeni hamlelerle birlikte piyasayı daraltmaya devam edecek. Piyasayı daraltmaya devam ettiği sürece büyük ihtimalle e, önümüzdeki aylarda artık enflasyonda düşüşün e, sinyallerini almaya başlayacağız. Ben henüz enflasyon düşüş tarafında e, sinyal almak için erken olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen önümüzdeki yılın e, Şubat-Mart aylarından sonra e, bu sinyalleri göreceğiz ve hissetmeye başlayacağız. Gerçekten enflasyon düştü diyebilmemiz için e, yaklaşık Nisan, Mayıs, Haziran aylarına kadar bu durumu takip etmemiz lazım. E, Mehmet Şimşek de burada açıkça piyasaları daraltmaya devam edeceklerini ve piyasaları daraltarak e, burada enflasyonun boynunu kırmaya çalışacaklarını söylüyor. Bunu görmemiz lazım. Buna göre önümüzdeki dönemlerde e, özellikle şahısların ve e, şirketlerin yatırımlarını e, ve stratejilerini geliştirmeleri gerekecek. Bu sefer farklı bir oyun planındayız çünkü.
Evet, Burak Bey, şimdi hazır enflasyonu aslında e, dillendirmişken burada, şimdi iki Kasım'da yani Perşembe günü yılın son enflasyon raporunu göreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanacak. Şimdi sene sonu enflasyonu için iki bin yirmi üç yılı yüzde altmış beş rakamı telaffuz ediliyordu. Burada bir revizasyon olur mu? Neden bu soruyu soruyorum? Çünkü şöyle, artan jeopolitik riskler biliyorsunuz ki birçok noktaya sirayet ettik ki son aslında P P K yani Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra yapmış olduğu açıklamada da küresel faktörlere de atıfta bulunuldu. Artan e, petrol fiyatları, işte enerji maliyetleri. Dolayısıyla hani e, bütün küresel piyasaların uğraştığı bir e, konu enflasyonla mücadele. Yani burada aslında biraz da küresel nedenlerin e, açtığı yaralarla enflasyon, çünkü Cuma günü de şöyle enflasyon rakamlarını alacağız. Oradaki beklentilerinizi de aslında tahmin ve öngörülerinizi de rica edeceğim ama enflasyon raporunda artan jeopolitik risklerden dolayı bir revizasyona gidilir mi? Ne dersiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben yıl sonunu Figen hep söylüyorum, altmış beş yetmiş bandında bir yerde bitirmeyi öngörüyorum. Hala da burada çok fazla sapma olacağını ben düşünmüyorum jeopolitik risklere rağmen.
Hı hı.
Yani Gazze'de devam eden, Ukrayna'da devam eden savaşlara e, rağmen. Çünkü biz zaten e, önemli bir enflasyonla ilgili yüksek hareket yaptığımız için e, ben bu risklerin de küçük miktarda buraya dahil edilip yıl sonunu altmış beş yetmiş bandında kapatacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Merkez bu yönde e, çok küçük revizeler belki yapabilir ama merkezin de yetmişler civarında bir yıl sonu enflasyonla kapayacağını gördüğünü düşünüyorum. Çünkü onların ellerindeki mekanizmalar e, ve göstergeler çok daha iyi. E, onun için çok büyük burada bir revizeye gideceğini ben düşünmüyorum ama e, şirketler ve şahıslar için yılı altmış beş yetmişlik bir bantta kapatacağımız artık e, çok net gibi. Yani ben bu ayın enflasyonu ne gelecek, Ekim ayının bunun tahminini yapmak yerine yılı artık altmış beş yetmiş bandında kapatacağımızı öngörüyorum. Hesapları buna göre yapmak gerekecek.
Hı hı.
Önemli olan bu altmış beş yetmişlik banttan önümüzdeki yıl ne kadar aşağıya gelebileceğimiz.
Evet. Şimdi bir yandan da bugün e, yurt içerisinde e, önemli verileri aldığımız bir gün. Şimdi TÜİK tarafından da e, dış ticaret e, verileri açıklandı. Şimdi baktığımızda o rakamlara bakıyorum da hemen TÜİK'in verdiği rakamlara. E, Türkiye'nin dış ticaretinde dokuz aylık e, tarihi açık tarihi zirveyi gördü. Şimdi burada hem ithalatta hem de ihracatta da bir e, azalmayı gözlemliyoruz. Buradaki faktörleri nasıl sıralayabiliriz? İki, her iki, her iki noktadaki azalmanın nedenleri nelerdir? Yani Burak Bey, siz burayı nasıl açıklarsınız?
İhracata bakalım. İhracat tarafında, tarafında özellikle talep daralması devam ediyor. Özellikle Avrupa'da demin konuştuğumuz sebepler dolayısıyla bu azalmaya da devam edecek iki bin yirmi dörtte bence. Bazı önemli ihracat kalemlerimiz içinde olan, hatta en önemli ihracat kalemlerimizden olan otomotiv sektöründe e, bir takım üretimler yurt dışındaki başka ülkelere kaymış durumda Türk firmaları. Türk firmaları olarak başka e, ülkelerde üretim yapmaya başladılar.
Hı hı.
Eğer bu kayışlar hızlanırsa otomotivde biraz e, daha düşüş göreceğiz. Öte taraftan elektrikli araçların popülerleşmesiyle birlikte ithalat tarafında da otomotivin bir artış e, gözlemlenmeye devam ediyor. Dolayısıyla e, ithalatın düşmesi çok önemli. E, ithalat düşerse cari açığımız düşecek. Ama öte taraftan ihracatımız da paralel düşmeye devam ettiği sürece Cari açığımız üç aşağı beş yukarı e, seviyesini koruyacaktır. Bir de üstüne jeopolitik riskler dolayısıyla özellikle enerji giderlerindeki artış dolayısıyla ki petrol tarafında demin de konuştuk. Hani doksan yüz dolar bantlarına devam ettiğimiz sürece cari açıkta ciddi açıklar vermeye devam edeceğiz maalesef.
Evet.
Dolayısıyla e, bizim cari açık tarafını takip edip bakmamız gerekiyor. E, burada altın ithalatının e, azalmış olması, durduruluyor olması geçici bir etki yarattığını ben düşünüyorum, e, düşünüyorum. Çünkü diğer taraftan altın ve kuyum sektöründe de ciddi bir ihracatımız var. Bunu belli bir yere kadar iç stoklarla karşılayabiliriz ama iç stokların e, yetersiz kaldığı durumda tekrar altın ithalatı da yapmak zorundayız. Bunu da düşünmek lazım.
Şimdi Burak Bey, cari açığa atıfta bulundunuz aslında biraz önce. Burada hemen şunu da sormak istiyorum. Yani evet, ithalat ve ihracatta bir azalmadan bahsettik. Ama bir yandan da şimdi turizm gelirlerinde de üçüncü çeyrekte yine bir artışı gözlemledik. Peki şimdi turizm gelirleri de önemli bizim için, özellikle cari açık noktasında. Şimdi bu bu üçüncü çeyrek rakamları sizce cari açıkta ne kadar etkisi olur bu gelen rakamların?
E, jeopolitik riskler dolayısıyla e, e, turizm çok oynak bir sektör, çok hareketli bir sektör. Dolayısıyla önümüzdeki dördüncü çeyrekte rakamlar aşağıya gelecektir büyük ihtimalle. E, tam üçüncü çeyrek e, hareketli bir döneme rastladığı için bence e, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Hı hı.
Burada rakamların e, biraz iyimser gelmesi tabii ki gayet iyi.
Evet.
Ama yıl bazında buraya da bir bakmak lazım. Yıl kapandıktan sonra bakalım neyi yakalayacağız. Geçen senenin altında olacağız gibi düşünmeye başladım ben. E, çünkü savaş e, buna çok etken olacaktır. Özellikle e, yakın coğrafyadan olan hareketlerde bir zayıflama göreceğiz büyük ihtimalle. E, dolayısıyla turizm daha hareketli ve oynak bir sektör bu konuda. E, ben tek başına turizme güvenmek istemiyorum. İyi bir tercih ve cari açığımızın düşürülmesine önemli. E, ancak e, dış değişkenlere çok bağımlı. Dolayısıyla bunu da yıl bazında değerlendirmek gerek, gerekiyor. Bunu yıl bazında gördüğümüz zaman doğru tercihte bulunacağız gibi. Ama bu savaş uzayacak olursa, Ukrayna savaşı devam edecek olursa iki bin yirmi dört için bizi sıkıntıya sokabilir bu hareketler.
Hı hı.
Onu da düşünmek lazım. Ha tabii bu arada pardon bağlantılı bir şekilde bir de Dünya e, Bankası tarafından yayınlanan bir rapor e, vardı.
Şimdi e, Burak,
E, bir önümde e, hemen bulabilirsem eğer, e, Dünya Bankası özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşı üzerine Gazze'nin başlamasıyla birlikte e, Buradaki e, aksaklıkların ve petrol fiyatlarındaki artışın özellikle emtia fiyatlarında çifte şoka neden olabileceğini dün belirtti.
buyurun lütfen.
Ee, özellikle e, emtia fiyatlarında ve gıda piyasasında iki bin yirmi dördün başından itibaren çok ciddi yukarı yönlü hareketler olabileceğini söyledi.
Evet.
Bu da önemli ve altını çizilmesi gereken bir şey. Hem dünya genelinde fiyat e, averajına bakmak hem de enflasyonu kontrol edebilmek için hem Türkiye hem dünyada.
Evet, e, evet çok teşekkür ediyoruz Burak Bey bu bilgiyi bizimle e, paylaştığınız için. Şimdi bir yandan da e, e, jeopolitik risklere Dünya Bankası e, vurgu yaptı, emtia fiyatlarını e, yükseltmesi bakımından. Şimdi aslında Orta Doğu'da tırmanan gerginlik şu anda birçok şeye sirayet ediyor ki e, son olarak şurayı da konuşmak istiyorum aslında yurt içinde sizinle. E, Borsa İstanbul'a da bir bakmak istiyorum çünkü geçtiğimiz yani yaklaşık üç haftadır orada da e, dalgalı bir seyir, volatil bir görünüm hakim. Şimdi ilk e, savaşın çıktığı hafta e, haber akışları ile birlikte teknik düzeltmelerden bahsettik ama e, geçtiğimiz haftaya baktığımızda da özellikle geçtiğimiz hafta çarşamba günü beş yüz altmış beş puan, yanlışım varsa düzeltin, e, sert bir düşüş, satıcılı bir e, seyir izlendi ki keza da bugün aslında düne göre yükselişli, yükselerek açtı. Şu anda da yükselişti ama e, bu, bu yarın ayın otuz biri, Ekim ayını kapatacağız. E, dolayısıyla kapanışı ve Kasım ayının başlangıcı da Borsa İstanbul açısından önemli olacak. Yani şimdi Ekim ayının kapanışı hemen hemen belli gibi aslında ama neresi önemli olacak kapanışta? Kasım ayında nasıl bir Borsa İstanbul beklersiniz? Bu konudaki görüşlerinizi de almak isterim. Yani nasıl olur Borsa İstanbul? Bir yandan haber akışları, bir yandan işte Orta Doğu'daki gerilimin gölgesinde ne görürüz?
Ee, burada e, şöyle bir kısaca özet verelim. Borsa İstanbul yedi bin beş yüz sekiz bin beş yüz bandına sıkıştı uzun süredir. Ee, yukarı hareketler sekiz bin beş yüze doğru yaklaşıyor, aşağı hareketler yedi bin beş yüze doğru geliyor. Ee, ama bu arada banttan çıkamıyor. Burada bir doygunluk var, hissi var. Ben e, direkt olarak borsacı değilim biliyorsun. Borsa tarafıyla e, daha yüzeyel ilgileniyorum ama endeks dediğimiz zaman endeks tarafında bir sıkışmışlık görüyorum ben. E, ve buraya e, çok büyük e, halka arzlar olmasına rağmen geçtiğimiz haftalarda e, hala bu borsadaki sıkışmışlık devam ediyor. Borsa yukarı yönlü ufak ufak hareketlerle devam edecek gibi gözükse de E, çok hızlı geçmiş dönemler kadar yukarı doğru bir ivme olacağını düşünmüyorum. Öte taraftan faizdeki artış da devam ediyor. Her ne kadar geçen hafta e, mevduat faizlerinde iki üç puanlık piyasada bir düşüş olsa da e, yıl sonunda bu faizin çok daha yukarı yönlerde, yukarı yerlerde kendine yer bulacağı muhtemel. Dolayısıyla burada yatırımcı faiz tarafını da tercih ediyor. E, borsayı bunun da biraz yorduğunu düşünüyorum. Üstüne bir de senin de söylediğin gibi Gazze Savaşı, e, Ukrayna Savaşı'ndaki durum maalesef çok önemli. Onun için e, on bin ve üzerindeki rakamları ben kısa vadede görebileceğimizi çok fazla düşünmüyorum.
Ama Burak Bey, yani eğer ki Orta Doğu'da yaşanan bu savaş olmasaydı herhalde şimdi oraya doğru gidiyor olurduk, öyle değil mi?
Evet. dokuz bin, dokuz bin beş yüz rakamlarına doğru gidecek. Onu ben bekliyordum.
Değil mi? Çok
Daha önceki yayınlarda da söylüyordum ama şu an bir yorul, yorulmuşluk e, var gibi sanki.
Evet. Evet. Yani bir yandan da oradaki haber akışlarından etkilenecek. Bu da belli oldu, öyle değil mi bu ay içerisinde?
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Evet. Yine takip edeceğiz, yine değerlendireceğiz. Burak Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ee, dışarıdan bağlandınız bize. Ee, teşekkür ediyoruz.
Kusura bakmayın.
Kıymetli katılımınız ve değerli yorumlarınız için ee, kolaylıklar diliyoruz.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle Burak Bey.
Biz de size kolaylıklar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok mersi, hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde ekonomist e, Doktor Burak Köseoğlu bizlerle birlikte oldu.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Gündemi değerlendirdik. Şimdi değerli izleyenler, bir araya gideceğiz. Aranın ardından analistimiz Sayın Hasan Kurtulmuş stüdyo, stüdyomuzda olacak. Tabii borsadaki tüm hareketleri grafikleriyle birlikte yorumlayacak kısa bir aranın ardından.